Türkiye'nin en çok tavsiye edilen e-ticaret markası Hepsi Burada.
Yeni dizi Yano'da Cumartesi Star'da.
Bir şey oluştu şuramda. Kocaman bir boşluk sanki. Çok üzdü bana.
Orhanların mağazalarını kurşunlamış birileri.
Ne?
Şimdilik bir hafta süreyle tüm mağazalar kapatılsın.
Hani seni çıkartıyorlardı.
<laughs> Bu geceye kadar iyi dinlen. Sana çok güzel bir sürprizimiz var.
Tüm servetim feda. Orhan içeriden çıkacak derhal.
Orhan'ı yarın hapisten çıkarırsak sen de benim istediğimi he diyeceksin. Ben isteyeyim sabaha dışarıda.
Ah, Bu ne baba?
Boşanma şeysi ha.
Müjdemi isterim. Salı veriyorlar.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Babam mı?
Yalı Çapkını yeni bölümüyle Cuma Star'da.
Türkiye'nin en çok tavsiye edilen e-ticaret markası Hepsi Burada.